Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
565. Yani Türkiye'de Kırkpınar'dan sonra ikinci en büyük festivallerden biri meydana gelmiş olur. Nedir efendim bu? Şeyh İsa Hazretlerini anma ve Çağlak Festivali. Şimdi ben burada Allah var yukarıda, belediye başkanıma nasıl teşekkür etmeyeyim? Elinden geleni benim mahallem için yapıyor. Biz değerlerimize sahip çıkmalıyız. Biz değerlerimizin elinden tutmalıyız. Sizler bizim için çok değerlisiniz. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun efendim.
Şeyh İsa Camimizin bahçesinde açılışını yaptığımız Çağlak Festivali hepimize, şehrimize hayırlı olsun. Türkiye'nin en köklü ikinci festivali kabul edilen ve bu yıl 565.sini kutlayacağımız Akhisar Çağlak Festivali sebebiyle bugün bir arada olmanın mutluluğunu ve sevincini yaşıyoruz. Bu yıl festivalimiz diğer yıllardan biraz daha farklı. Bu yıl Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Manisa Büyükşehir Belediye'miz de festivalimizin tam ortağı olarak bizlere destek olur. Ben bu bakımdan Ferdi Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. UNESCO tarafından Dünya Kültürel Mirasları listesine alınan Akhisar Çağlak Festivali'ni her yılın Mayıs ayında halkımızın yoğun katılımı ve coşkusuyla kutluyor. Şehrimizde bu kültürü yaşatmaya devam ediyoruz. Akhisar Belediyesi olarak tarihin bize verdiği sorumluluğun bilinciyle bu geleneğin yaşatılması için çalışmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle Şeyh İsa'yı bir kez daha anıyor. Bu yıl 565.sini kutladığımız Çağlak Festivalimizin Akhisar'ımıza ve Manisa'mıza hayırlı olmasını dilerim. Teşekkürler.
Bu yıl 565.sini kutladığımız Akhisar Çağlak Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Besim Başkanıma ve çok değerli arkadaşlarına bunca zamandır bu festival için yaptıkları hizmetlerden ve çalışmalardan dolayı tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum. Ülkemizin en köklü şenliklerinden UNESCO'nun somut olmayan kültürel mirasları listesinde yer alan Akhisar Çağlak Festivali'nde sizlerle bir arada olmaktan gerçekten çok mutluyum. Değerli konuklar, geleneklerimizi var eden alimlerin alimi, ilim insanı, Bayramilerin piri, Şeyh İsa'nın kıymetini yad etmek hem tarihimizin büyüklüğünü hem de inancımızı derinliğinden bir bu özelliği bugünlere taşıdığımız için gerçekten çok mutluyum. Atalarımızın kalemleri kılıçlardan keskin olduğu içindir ki büyük bir devletin parçası olmuşuz. Büyük alimler çıkarmışız ve bu alimleri 565 yıldır şenliklerle anar olmuşuz. Bu sebeple Şeyh İsa gibi alimlerin ne kadar değerli olduğunu biliyor ve nesiller boyu bunları aktarmak istiyoruz. 1459'dan bu yana Şeyh'in şehrimize gelişini kutluyoruz. Akhisar Belediye'miz yıllardır bu görevi en güzel şekilde yapıyor ve bu yılda Manisa Büyükşehir Belediyesi ile bu görevi üstlenmenin ayrıca mutluluğunu yaşıyoruz. Elbette bu yıl yarı bir heyecan ve duygu ile kutluyoruz. Zira Manisa'mızın zengin tarihini, mirasının farkındayız. Her ilçemize sahip olduğu kadim kültürlerin ne kadar değerli olduğunun bilincindeyiz. Bu bilinçle eşsiz tarihimizi yaşatmak, anmak, gelecek nesillere aktarmak bizim en önemli görevlerimizden biri olacaktır. Geçmişimize ve değerlerimize sahip çıkacağız. Bilgelerin dediği gibi her ağaç kendi kökü üzerinde yetişir. Biz de sahip olduğumuz kültürün, maneviyatın, ilmin ve bilginin temelleri üzerinde var oluyoruz. Onunla büyüyor, onunla gelişiyoruz. Geçmişimizin ışığını geleceğimizde aydınlatıyoruz. Sevgili konuklar, festivaller sadece eğlence araçları değildir. Festivaller temel olarak kültürlerin taşıyıcılarıdır. Nesilden nesile aktarılan mirasın en önemli araçlarıdır. Bu nedenle biz Manisa'mızı festivaller kenti yapmak istiyoruz. Sahip olduğumuz bu kadim kültürün sadece Manisa'mızda değil, başta tüm ülkede, sonra uluslararası camiada da bilinsin istiyoruz. Tarihi, kültürü, turizmi bir araya getirmek zorundayız. Bu yönden çok ciddi çalışmalarımız olduğunun müjdesini de buradan vermek istiyorum. Sözlerime son verirken tekrardan sevgili Besim Başkanıma ve çalışma arkadaşlarına Yalnızca bu festival için değil, Akhisar'ımızın geleceğine ışık tutan tüm Akhisarlı hemşerilerime tekrardan saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun.
Hayırlı günler, hayırlı günler, afiyet olsun. Hayırlı günler olsun.